Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Mikel Arteta yönetiminde sezona kötü bir başlangıç yapan Arsenal, son haftalarda bu gidişatı tersine döndürmeyi başardı. Premier Lig'de ilk üç maçını kaybeden Londra temsilcisi bundan sonra oynadığı yedi lig maçındaysa mağlubiyet yüzü görmedi ve on yedi puan topladı. Bu yükselen form grafiğiyle birlikte kadrosunu güçlendirme çalışmalarına da hız veren Arsenal, golcü transferi için önceliğini Dusan Vlahovic olarak belirledi. Sky Sport İtalya'da yer alan habere göre Arsenal, bir numaralı hedefi olan Dusan Vlahovic için devre arasında seksen milyon euro değerinde bir teklif yapacak. Haberde bu teklifle birlikte Arsenal'in Fiorentina'nın maddi taleplerini karşılayabileceği ancak oyuncunun ve menajerinin bu transfere dair şüphelerinin olduğu belirtildi. Fiorentina ile iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan Vlahovic, gelen yeni sözleşme tekliflerini kabul etmemiş ve kulüpten ayrılacağını açıklamıştı. Ayrıca yirmi bir yaşındaki golcü ile bir diğer Londra temsilcisi Tottenham'da ilgilenmişti. Son olarak Fiorentina'nın Spezia ile oynadığı maçta hat-trick yapan Sırp golcü bu sezon Mor Menekşelerle Serie A ve İtalya Kupası'nda on iki maçta boy gösterdi. iki bin on dokuz yılında Salzburg'un Şampiyonlar Ligi serüvenine genç bir golcü olan Haaland damga vurmuştu. Haaland o sezon grup aşamasında sekiz gol atmış ve devre arasında da Borussia Dortmund'un yolunu tutmuştu. Salzburg bundan iki yıl sonraysa bir başka genç golcüyü Karim Adeyemi'yi piyasaya sürdü. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda şu ana dek oynadığı yirmi bir maçta yirmi gol atan genç oyuncu Real Madrid başta olmak üzere birçok Avrupa devini peşine taktı. Alman basınından gelen haberlere göre Real Madrid geçtiğimiz günlerde Adeyemi'nin temsilcileriyle bir araya geldi ve muhtemel transfer üzerine bir görüşme gerçekleştirdi. As'ta yer alan habere göre ise Real'in yanı sıra Paris Saint-Germain, Liverpool, Atletico Madrid gibi kulüplerin de genç oyuncuyu takip ettiği yazıldı. Ayrıca Haaland transferini maddi önceliklerinden ötürü gerçekleştirmesi beklenmeyen Bayern Münih'in de devreye girebileceği ileri sürüldü. Genç golcü bu sezon Şampiyonlar Ligi G grubunda oynadığı dört maçta üç gol attı ve takımın liderliğinde başrol oynadı. Ayrıca Adeyemi geçtiğimiz Eylül ayında Almanya milli takımından da davet aldı ve Ermenistan'la oynanan maçta Almanya formasıyla ilk golünü attı. Adeyemi'nin takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılına kadar devam edecek. Fransız devi Paris Saint-Germain, yıldızı Mbappe'nin takımdan ayrılma ihtimaline ilişkin genç bir hücum oyuncusu transferi adına çalışmalara başladı. Kulüp Brugge'ün genç yıldızı Charles de Ketelaere'in Leonardo'nun listesinde yer aldığı belirtildi. Belçika kaynaklı haberlere göre Paris Saint-Germain yirmi yaşındaki oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor.
on beş Eylül'de De Ketelaere, Bruges formasıyla da Paris Saint-Germain'e karşı mücadele etmişti. Haziran iki bin yirmi dörde kadar Belçika ekibiyle sözleşmesi bulunan genç oyuncu bu sezon çıktığı on üç maçta dört gol attı, üç de asist yaptı. De Ketelaere Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçına iki bin on dokuzda Galatasaray'ın da yer aldığı grupta Paris Saint-Germain karşısına çıkmıştı. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın önderliğindeki Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu'nun liderlik ettiği konsorsiyumun satın aldığı Premier Lig ekibi Newcastle United transfer dönemine görkemli bir başlangıç yapmayı hedefliyor. Amanda Staveley'nin hırslı açıklamalarının ardından gözler kulübün transfer politikasına çevrilmişti. Yeni yapılanmayla birlikte ara transfer döneminde ciddi bir atak yapmaması beklenen İngiliz temsilcisinin ilk hedefi de belli oldu. İngiliz basından yer alan habere göre Real Madrid'de form tutturamayan Eden Hazard'ın Premier Lig'e dönme ihtimali çok yüksek. Haberde Newcastle'ın Hazard'ı kadrosuna katmak istediği ve bu transfer için Chelsea ile yarışa gireceği belirtildi. İspanya devi Real Madrid, Belçikalı Yıldız için iki bin on dokuz yirmi sezonu başında Chelsea'ye yüz on beş milyon euro ödemişti. Eden Hazard'ın iki bin yirmi dörtte sona erecek sözleşmesinin bitimine kadar Real'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Premier Lig'de liderliğini sürdüren Chelsea, tıpkı diğer Avrupa devleri gibi bir yandan da önümüzdeki yaz için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Londra ekibi kanat oyuncusu transferi için gözünü şu sıralar Almanya Bundesliga devi Bayern Münih'e dikmiş durumda. Bild'in haberine göre Chelsea, Bayern Münih'in kanat oyuncusu Kingsley Coman'la ilgileniyor. Bayern Münih'in Coman'ı gelecek yıl kırk sekiz milyon sterlin karşılığında ayrılmasına izin verebileceği söyleniyor. Chelsea durumu yakından takip ederken rakipleri de yok değil. Son dönemde kadrosunda büyük bir değişime giden Barcelona'da Bayern'in Fransız yıldızıyla yakından ilgileniyor. yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusunun Bayern Münih'le iki bin yirmi üç yazına kadar sözleşmesi var. iki bin yirmi üçte Kingsley Coman'ı bedavaya kaybetme riskini göze almak istemeyen Bundesliga ekibi önümüzdeki yaz oyuncuyu satıp hatırı sayılır bir bonservis geliri elde etmeyi amaçlıyor. iki bin on yedi yılında Juventus'tan yirmi bir milyon euro bonservis ücreti karşılığında Bayern Münih'e transfer olan Coman dört senedir Bundesliga ekibinin formasını giyiyor. Bu süreçte Bayern formasıyla iki yüz on maça çıkan Coman kırk üç gol atıp elli bir de asist yaptı. Bu sezon ilk on birde çok fazla forma şansı bulamayan Fransız yıldız Bundesliga'da şu ana kadar beş maçta forma giydi ve iki gol attı. Ocak ayında Fransız ekibi Lille'den ayrılmaya hazırlanan Yusuf Yazıcı için flash bir iddia ortaya atıldı. Süper Lig'de ve Galatasaray'ın Yusuf Yazıcı için girişimlere başladığı kaydedildi. Lille formasıyla geçtiğimiz sezon Lig birde tarihi bir şampiyonluk yaşayan Yusuf Yazıcı bu sezon gözden düştü. Fransız ekibinden ayrılması beklenen Yazıcı'nın devre arasında Galatasaray'a transfer olacağı iddia edildi. Milli futbolcunun da teknik direktör Fatih Terim faktörü sebebiyle Galatasaray'a sıcak baktığı biliniyor.
Lig Radyo'nun haberine göre Yusuf Yazıcı'nın menajeri geçtiğimiz günlerde Galatasaray'la temasa geçti ve Sarı Kırmızılılardan olumlu geri dönüş aldı. Yusuf Yazıcı'nın da kendisini ilk kez A milli takıma çağıran teknik direktör Fatih Terim'le çalışmayı çok istediği belirtildi. Galatasaray'ın altı aylığına kiralamayı düşündüğü Yusuf Yazıcı'nın sözleşmesinde Lille Trabzon arasında özel bir madde bulunuyor. Kontrata göre oyuncunun Türkiye'de satın alma önceliği Trabzonspor'da. Lille'de geçtiğimiz sezon elde edilen şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Yusuf Yazıcı oynadığı kırk iki maçta on iki gol atıp beş asistle yıldızlaşmıştı. Transfer market verilerine göre Yusuf Yazıcı'nın piyasa değeri yirmi milyon euro. Yusuf Yazıcı Lille'den yıllık bir nokta iki milyon euro garanti ücret kazanıyor. Beşiktaş formasıyla iki bin on altı on sekiz sezonları arasında ortaya koyduğu muhteşem performansın ardından kulübü Benfica tarafından Çin Ligi ekiplerinden Guangzhou'ya yirmi beş milyon euroya satılan Anderson Talisca dönem başı Arabistan'ın yolunu tutmuştu. sekiz milyon bonservis bedeli karşılığında Al Nassr Riyad'a geçen Talisca bu kulüpte istediğini bulamadı. Beşiktaş'taki kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından Aboubakar'ın da katıldığı kulüp mali şartları yerine getiremediği için Asya Şampiyonlar Ligi'nden men edildi. Kulübün mali olarak sıkıntılı bir süreç içinde bulunmasının ardından Brezilyalı futbolcu takımdan ayrılmaya yeşil ışık yaktı. Menajeri aracılığıyla Beşiktaş önerilen Talisca'ya yönetim de olumlu bakıyor. Beşiktaş yönetiminin Trabzon karşılaşması sonrasında başlayacak milli arada tecrübeli futbolcunun durumunu teknik direktör Sergen Yalçın'la görüşüp ardından Ocak ayında transfer operasyonuna başlaması bekleniyor. Yönetimin Arap kulübüyle sezonluğu sekiz milyon eurodan üç yıllık anlaşma imzalayan Talisca'dan bonservisini alıp gelmesi halinde bu transferi bitirebileceği konuşuluyor. Fenerbahçe'de geçen sezonda olduğu gibi bu sezonda da son vuruşlarda sorun var. Hücum bölgesinde yapılan birçok transfere rağmen bu sıkıntı aşılamadı. Yönetim çareyi eski golcüsü Vedat Muriqi'de buldu. Fenerbahçe Lazio'da bir türlü istediği kadar süre alamayan ve gözden düşen yirmi yedi yaşındaki oyuncuyu kadroya katmak için kolları sıvadı. Yönetim henüz ne Lazio'ya ne de Muriqi'ye teklif yapmadı. Takımında mutsuz olan Kosovalı golcünün Fenerbahçe'ye dönmeyi çok istediği öğrenildi. Bu nedenle yıldız futbolcuyu ikna etme konusunda sıkıntı yaşanması beklenmiyor. Yönetim için bu transferdeki en büyük zorluk Vedat Muriqi'ye geçen sezon yaklaşık yirmi milyon euro ödeyen Lazio'yla ortak noktada buluşmak. Fenerbahçe, İtalyanların evet diyeceği bir formül arayışında. Sarı lacivertlerin masaya zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama teklifiyle oturması bekleniyor. Bu opsiyonun devreye girmesinin bazı performans şartlarına bağlanması da muhtemel. Asıl önemli nokta zorunlu satın alma bedelini belirlemek. Sarı lacivertlerin sonraki satıştan yüksek bir pay vererek teklifi cazip kılmaya çalışacağı da kaydedildi. Katalan ekibinin efsanesi Xavi, Barcelona ile Al Sadd arasındaki görüşmelerin olumlu sonuçlanmasıyla Koeman'dan boşalan koltuğa getirildi.
Barcelona Katar temsilcisine serbest kalma bedeli olarak beş milyon euro ödeyecek. kırk bir yaşındaki teknik adam Barcelona kadrosunda önemli değişiklikler yapmayı planlıyor. Xavi bu doğrultudaki ilk adımı daha takımla ilk antrenmanına çıkmadan attı. Sport'ta yer alan habere göre bu sezon transfer döneminin son gününde takıma katılan Luuk de Jong takımdan ayrılan ilk isim olacak. Hollandalı santrafor Antoine Griezmann'ın Atletico'ya transferinin ardından doğan boşluğu doldurmak için Sevilla'dan kiralanmıştı. De Jong'un hava toplarındaki hakimiyetine vurgu yapan Koeman, vatandaşı hakkında umutlu konuşsa da otuz bir yaşındaki oyuncu Barcelona'nın sisteminde bekleneni vermekten uzak kaldı.